CHP lideri Özgür Özel partisinin Afyonkarahisar mitinginde konuştu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik konser soruşturmasıyla Mansur Yavaş'ın hedef alındığını söyledi. Osman Gökçek'in ikinci dalga gelecek iddiasına tepki gösterdi. Özel suçlamalara konu etkinlik harcamalarını Melih Gökçek dönemiyle karşılaştırdı ve etrafına kara çalıyor ama kendi elleri kara dedi.
Ekrem Başkan da, Mansur Başkan da bu milletin gönlünde yer tutmuş. Onları kimseye kurban etmeyiz.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel partisinin Afyonkarahisar'daki mitinginde konuştu. Ankara'daki konser soruşturmasına değindi, MASAK raporuna işaret etti. Hedefinde Melih Gökçek ve oğlu Osman Gökçek vardı.
Bir kişi de kusur çıkmış. O kişi Melih Gökçek döneminde işe alınan bir memurmuş. Hakkında işlemler yapılmış. MASAK raporunu almışlar. Bu kişiyi güya itirafçı, iftiracı yapmışlar.
CHP lideri soruşturmanın hedefinde Mansur Yavaş'ın olduğunu söyledi.
Zenginleşme yok, rüşvet yok, irtikap yok. Zimmet olsa zimmete geçen para olur. Mansur Yavaş'a uzanan kirli elleri bu millet kırar.
Özel, operasyonun öncesinde sosyal medya hesabından paylaşım yapan eski başkan Melih Gökçek'e sert çıkıştı. Gökçek'in döneminde yapılan etkinlik harcamalarını Yavaş'ın suçlamaya konu harcamalarıyla karşılaştırdı. CHP lideri Osman Gökçek'in de ikinci dalga gelecek iddiasıyla ilgili savcılara seslendi.
Biri 33 milyon harcamış, biri 30 milyon harcamış. Aynı paraya 80 etkinlik yapmış, bizimkiler 426 etkinlik yapmış. Birazdan milyarlık bomba patlayacak diye 8 saat önceden operasyonu duymuş. Demek ki neymiş? Bu operasyon tamamen siyasiymiş. Savcılarına, hakimlerine sesleniyorum. Adliyede ne işi var?